Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 47. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. AD paraleldir BC, AB eşittir DC. Şekil 1'de verilen ABCD ikizkenar yamuksal bölgesini oluşturan kağıt AC boyunca kesildikten sonra küçük parça ters çevrilerek kesilen yer boyunca tekrar yapıştırıldığında şekil 2 elde edilmektedir. BD1 kesişim AC eşittir E noktası, AE eşittir CD1 eşittir 4 cm, EC eşittir 5 cm'dir. Buna göre BE uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Bir kere burada üstteki bu ADC şekli ters çevrilip gördüğünüz gibi bu alt tarafta sarı üçgenle gösterilmiş. Dolayısıyla ben bunu daha rahat görebilmek adına açıları isimlendireceğim. Yani şu açıya ben alfa dersem, örneğin şuradaki açıya beta dediğimde üçgen ters çevrildiğinde alfa buraya gelmiş olacak. Beta da gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Alt tarafta gördüğünüz gibi alfanın karşısı burada 4 olduğuna göre o 4 aslında burası olmuş oluyor. Diğer kenarda beta'nın karşısı bakın burası. Üst tarafta da beta'nın karşısı ikizkenar yamuğun bir kenarı olduğu için, yani bu ikizkenar yamuk olduğuna göre bu kenarlar zaten eşittir. Dolayısıyla alt tarafta da bu buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla ikizkenar yamuk olduğu için burası da aynı olduğundan şu üçgen gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Şimdi bir kere şekil ikizkenar yamuksa ikizkenar yamuğun etrafından köşelerinden şöyle bir çember çizilebilir. Yani çemberseldir. Nedeni şu. Şimdi şekil ikizkenar yamuk olduğuna göre şuradaki açıya ben örneğin işte teta, teta dersem, daha sonra şuradaki açının tamamının bütünleri olduğundan paralellikten dolayı 180 eksi teta oluyor. Şekil ikizkenar yamuk olduğu için bakın bu açıyla şu açı aynıdır zaten. Burası da 180 eksi teta olmuş oluyor. Bu açıyla bu açının toplamı karşılıklı köşelerin toplamı böyle 180 derece olduğunda şekil kirişler dörtgeniydi. Dolayısıyla etrafından bir çember çizilebilir. Dolayısıyla bu çembersel olduğunu burada bu şekilde göstermiş olduk. Buradan sonra alttaki şekli mesela ben üst tarafta oluşturmaya çalışırsam yine bakın bu aslında şu çemberin üzerine kadar gelmek zorunda. Şöyle çizdiğim zaman şuraya da D1 geliyor. Çünkü bakın şuradaki açı da yine gördüğünüz gibi alfa. Alt tarafta da bunu görebiliyoruz zaten. Aynı şekilde kenarlar da eşit olduğuna göre bu 4 santimlik uzunluk buraya da geliyor. Ve ben burada D ile D1'i de bu şekilde birleştirirsem buradaki şekil gördüğünüz gibi yine bir ikizkenar yamuk oluyor. Yine etrafından çember çizeceğimize göre aynı çemberi bu aslında ifade etmiş oluyor. Bunu devam ettirdiğimizde yine bu şekilde devam etmiş oluyor. Şimdi bunlar aynı çember olduğuna göre bakın burada alfanın gördüğü yay buradaki D1C yayı ve ben burada BD1'i de birleştirirsem bu da aynı yayı gördüğü için buradaki çevre açı burası da yine alfa olmuş oluyor. Ben bunu alttaki şekilde gösterebilirim. Gördüğünüz gibi burası yine alfa olmuş oluyor. Aynı çemberi bu alt tarafta da böyle çizebiliriz. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor yine bu çembersellik ve başlangıçta D noktası gördüğünüz gibi şuralardaydı. Alt tarafta D1'in olduğu yere gelmiş oluyor.
Şimdi bunu yazdıktan sonra aynı yayı gören yaylar birbirine eşit olduğuna göre ben bunu alt taraftaki şekilde şöyle de gösterebilirim. Bakın burası bu yayı gören açı beta. Bu aynı yayı gören açı yine gördüğünüz gibi burası beta olmuş oluyor. Bu üçgen ikizkenar üçgen olduğuna göre gördüğünüz gibi buradaki açı da yine beta olmuş oluyor. Aynı şekilde bu beta'nın gördüğü yay burası. Aynı yayı gören çevre açı burası olduğuna göre gördüğünüz gibi burası da yine beta olması gerekiyor. Zaten Z kuralına göre burası beta ise gördüğünüz gibi üst taraftaki şekilde de Z kuralına göre şuranın beta olduğu görülüyor. Aynı açı gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Şurası da yine aynıya gördüğü için beta diyebiliriz. Şimdi bunları yaptıktan sonra burada şunu fark edeceğiz. Şekil ikizkenar yamuk, ikizkenar üçgen olduğunu söyledik. Tüm şekilde ikizkenar yamuktu. Soruda bize şuradaki BE uzunluğunu soruyordu. Örneğin ben önce şuradaki uzunluğa x dersem gördüğünüz gibi burası x oluyor. Ve burada şunu fark ediyorsunuz. Bakın burada beta var. Burada da beta var. Dolayısıyla şurada da ortak bir açı var. O ortak açıya da örneğin ben burada teta dersem beta teta var şu üçgende gördüğünüz gibi. Tüm üçgende de var, beta teta var. Ve iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi şuradaki açı zaten alfa artı beta'dır. Dolayısıyla şurada gördüğünüz üçgenle buradaki ABC üçgeni aslında birbiriyle benzerdir. Ve ben bu benzerliği yan tarafta yazarsam alttaki üçgende gördüğünüz gibi küçük üçgende beta'nın karşısında 4 varken büyük üçgende beta'nın karşısında gördüğünüz gibi x var. Devam edersek burada alfa artı beta'nın karşısında gördüğünüz gibi yine x varken büyük üçgende alfa artı beta burası. Onun karşısında da buradaki AC kenarı yani 9 var. Buradan içler dışlar yaptığınızda x kare 36, x buradan gördüğünüz gibi 6 gelmiş oluyor. Onu ben alt tarafta yazıyorum. Gördüğünüz gibi ikizkenar yamuğun bir kenarı çıkmış oldu. Burası da yine 6 birim gelmiş oldu. Şimdi burada bir tane benzerlik daha fark edeceğiz. O da şu. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki üçgende bakın alfa var, beta var. Şu üçgende de bakın alfa var, beta var. O zaman bu üçgenler de birbiriyle benzer. O zaman bize sorulan kısma da örneğin ben burada A kenarı dersem A kenarı bulmaya çalışacağız. O zaman şu üçgenden başlıyorum benzerliği yazmaya. Örneğin burada alfanın karşısına bakın bu üçgende 4 varken alfanın karşısında orada 4 varken alttaki üçgende alfanın karşısında gördüğünüz gibi 5 var. Üstteki üçgende gördüğünüz gibi beta'nın karşısında x var. Yani x dediğimiz kenar 6 idi. Alt tarafta da beta'nın karşısında zaten bize sorulan kısım yani a var. İçler dışlar yaparsam 4a eşittir gördüğünüz gibi 30 oluyor. A buradan 30 bölü 4. Sadeleştirdiğimde 2'ye böldüğümde her iki tarafı 15 bölü 2 olarak gelmiş olur. Cevabımız da B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.